Sana özel bu derin dalışa hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklarla bayağı bir geriye gidiyoruz, on üçüncü yüzyıla.
Hem de ne gitmek.
Fars edebiyatının devlerinden Şeyh Sa'dî-i Şirazi'nin dünyasına dalacağız. Amacımız da şu, yüzlerce yıl önce yazılmış sözler günümüzün bu sosyal medya kaosunda, bu bitmek bilmeyen eleştiri kültüründe neden hala bu kadar geçerli?
Hala neden bu kadar bize dokunuyor, değil mi?
Aynen öyle.
Hadi o zaman bu konuyu bir açalım.
Şimdi konuyu doğru bir yere oturtmak lazım en başta. Yani Sadi'yi sadece bir şair olarak düşünmek e, biraz eksik kalır.
Hı hı.
O, Moğol istilasının her şeyi ama her şeyi yerle bir ettiği bir dönemde yaşadı.
Hı hı.
Düşünsene, sosyal normlar, adalet, güven, her şey enkaz altında.
Tamamen.
Ve Sadi'nin yaptığı şey bu enkazın içinden insan kalmanın bir yol haritasını çıkarmakta aslında. Bu yüzden Bostân ve Gülistân gibi eserleri sadece edebi metinler değil, bir nevi hayatta kalma rehberi gibi yani.
Kesinlikle. Toplumsal bir hayatta kalma rehberi.
Bu çok çarpıcı bir başlangıç. Demek ki eserlerini bir kriz anının tam ortasında, yani bir ihtiyaçtan dolayı kaleme almış. Kaynaklarda bilgeliğinin kaynağı olarak gösterilen bir şey var ki beni gerçekten çok etkiledi. Seyahatleri.
Evet, evet. O kısım inanılmaz.
Neredeyse otuz yıl Bağdat, Şam, Anadolu, Kuzey Afrika, bu bir ömrün yarısı demek. Yani bu bilgelik bir kütüphanede değil, kervansaraylarda, pazar yerlerinde, bizzat hayatın içinde kazanılmış.
Hayır, hayır.
Bu bütün denklemi değiştiriyor bence.
Kesinlikle, zaten onun felsefesinin temeli tam olarak bu yaşanmışlık. Yani bilgeliği öyle soyut, kuru teorilerden falan gelmiyor. Toplumun her kesimiyle, yani dilencilerle, askerlerle, alimlerle, sultanlarla kurduğu o doğrudan temastan doğuyor.
Sahadan geliyor yani.
Aynen öyle. Kaynakta da belirtildiği gibi gözlem yapmaktan ve aklına yatmayan her şeye e, tereddütsüz itiraz etmekten çekinmiyor. İşte bu deneyimsel ve eleştirel bakış onun düşüncelerini yerel bir coğrafyadan çıkarıp evrensel bir boyuta taşıyor.
Bu kadar yaşanmışlık olunca da ortaya fil dişi kuleden çıkma teoriler değil, hayatın tam içinden damıtılmış dersler çıkıyor. Peki kaynaklarda özellikle bugüne hitap eden hangileri öne çıkıyordu? Mesela şu kişisel sorumlulukla ilgili olan.
Evet, belki de en sarsıcı olanı o. Diyor ki, hepiniz kendi ayıplarınızın hamalısınız. Başkalarının kusurlarını kınamayınız.
Hamal kelimesi çok güçlü.
İnanılmaz güçlü bir metafor. Herkesin zaten taşımakta zorlandığı kendi görünmez yükleri, kendi kusurları var. Başkasınınkine odaklanmak aslında kendi yükünden bir kaçış.
Çok doğru. İnsan Twitter'a girip birinin yazdığı aptalca bir şeye sinirlenince kendi yükünü, kendi sorumluluklarını bir anlığına unutuveriyor.
Sa'dî sanki sekiz yüz yıl öncesinden önce kendi valizine bak diyor.
Aynen öyle.
Bu günümüzün linç kültürüne karşı yazılmış bir reçete gibi adeta.
Burada büyüleyici olan şey bu ilkenin zamansızlığı zaten. Başkalarını kolayca etiketleyip yargılamak yerine kişinin kendi iç dünyasına dönmesi ve kendi ahlaki yüküyle meşgul olması gerektiği mesajını veriyor. Bu, dijital çağda her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğumuz bir ders.
Peki kişisel sorumluluk tamam, ya gücü elinde tutanlar? Yani onlar için farklı bir standart mı belirliyor sonuçta, onların hatalarının etkisi çok daha büyük oluyor.
Harika bir soru. Evet, onlar için standardı çok daha yükseğe koyuyor. Liderlik ve güçle ilgili tespiti tam olarak bu farkı ortaya koyuyor zaten. Diyor ki, bir yoksul yüz türlü uygunsuz iş görse, bunun yüzde birini dostları bilmezler. Ama sultan bir tek kötülük etse, ülkeden ülkeye ulaştırırlar.
Vay canına.
Bu, makamın getirdiği büyüteç etkisini mükemmel bir şekilde açıklıyor.
Yani aslında cancel culture dediğimiz şeyin sekiz yüz yıllık bir öncülü bu. Liderin, ünlünün veya güç sahibinin hatası affedilmiyor ve anında bir, bir dedikodu gibi yayılıyor.
Tam olarak bu. Görünürlük beraberinde devasa bir sorumluluk getiriyor.
Kaçış yok.
Hiç yok. Güç ve görünürlük, kaçınılmaz bir şeffaflık ve sıradan bir insana göre kat be kat yüksek bir ahlaki sorumluluk demek. Sa'dî, yüzyıllar öncesinden bugünün siyasetçilerinin, C E O'ların veya sosyal medya fenomenlerinin tek bir hatayla kariyerlerinin nasıl sarsılabileceğini öngörmüş aslında.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? on üçüncü yüzyılda bir kaosun ortasında yaşamış bir düşünürün bilgeliği, o uzun seyahatlerle yoğrulmuş deneyimleri sayesinde günümüzün en büyük sorunlarına, yani toplumsal kutuplaşmaya, linç kültürüne, liderlik ahlakına doğrudan ışık tutabiliyor.
Evet ve bence en kritik mirası da bu. Şiirleri estetik bir zevk verir ama bu etik sistem bugün bile toplumları ayakta tutabilecek pratik bir temel sunuyor. Ve bu sistemin özünde de şu basit ama çok derin ilke yatıyor. Başkalarını yargılamadan önce aynayı kendine çevir.
O zaman bu derin dalışı Sa'dî'nin seni biraz rahatsız edebilecek şu sözüyle bitirelim. Her işte kendinden üstününü ara, kendin gibilerle vaktini heder edersin.
Çok iddialı.
Şimdi sormak lazım. Algoritmaların bizi sürekli benzerlerimizle bir araya getirdiği bu dijital çağda seni gerçekten zorlayan ve geliştiren insanları bulmak için ne kadar çaba gösteriyorsun? Yoksa sadece kendi yankı odanda vakit mi heder ediyorsun?
Bu tarz videoların devamı için bir beğeni ve abone çok şey değiştirir. Fikrini yorumlara yaz, kalbini beğeniyle göster.